Ben bende sessizlik olmaz. He? Bende sessizlik olmaz. Bizde evrak kaybolmaz. Bizde evrak kaybolmaz. Hepsini çekmişim. Sen rahatta kal. Ya sen şeyi gördün mü? Bu Ulusal Lig'in paylaşımını, video yapıldı yeni. Videoda yedi tane şey gol anlatılıyor. Üçü Çağrı'nın, dördü benim. Başka yok. Neden? Çünkü anlatıyoruz. Ça- Çağrı keşke bizim maçları anlatsa. Evet, Ulusal Lig İzmir'den herkese iyi akşamlar. On F F K ve Ketenpere ekipleri karşı karşıya geliyor. İki tarafa da başarılar diliyorum. Siz değerli izleyenlere de keyifli seyirler, dostça ve güzel bir karşılaşma olmasını diliyorum. İki tarafa da tekrar başarılarımı sunuyorum. Dilerseniz size kadroları aktararak başlayayım iki taraf içinde. On F F K ekibinde kaleyi Mehmet Kız Kızanlıkaya koruyor oyun alanında. Berk Arslan üç numara, Fadıl Kırıkçı altı numara, Uğur Pehlivanoğlu on dört numara, Onur Songun on numara, Özgür Fedai dokuz numara, Berkan Dalkılıç sekiz numarayla mücadeleye başlayan isimler yedekler arasında Yiğit Aygün, Volkan Bayramcı ve Alparslan Özdemir sonradan oyuna girmeyi bekleyecek isimler arasında bulunuyor. Ketenpere ekibinde kaleyi Emir Arca koruyor oyun alanında, Osman Kollar yirmi üç numara, Batuhan Coşkun on numara, Abdullah Kılıç üç numara, Halil Balcı sekiz numara, Enes Çağlar yedi ve Onurcan Kurt on yedi numara.
Aceleniz var mı? Ben anlamıyorum ya. Ben Alp formayı bırakmış oraya diyorum. Alp'i, Alp'i bekliyorum. Elli yüzü tuvalete gitti galiba. Baktım Alp yok.
Taç atışı kullanıldı. Tek top denemesi Özgür Fedai'den geçmedi. Devam etti pozisyon. Araya doğru uzun gönderilen top. Sol kanatta iyi bir kontrol. Sol kanada doğru açıldı top. Sağ kanada ters bir top. Savunmanın müdahalesi var. Geriye doğru Onur Songun sıyrılamadı rakibinden, bir kez daha taç.
Ekibinde nargile maçtı. Ben çıkamaz. Tarkan. Hazırım, dün oynamadık. Ne yapıyorsun? Hemen ne kadar böyle gittik, pert ettiler. Takım kurdular bizim.
Out atışı kullanılacak Ketenpere ekibinde. Sağ kanada doğru açılan top. Oyun alanı tuttu. Şıkta bir çalım. Güzel hareketler sonrasında geriye doğru bir kez daha sol çizgiye açıldı oyun.
Hey! Tekrar. Osman. Osman. Bravo Onur. Ali dön Ali. Çıkmasın beyler, şut çıkmasın.
Şimdi sol kanattan atak şansı Onfo F K için geriye doğru dönülen top. Ters kanada bir pas denemesi geçmedi. Seken top yine o bölgede. Kontrolü sağladı Uğur. Uğur bastı topun üzerine. Pas olarak kullandı. Berk bir kez daha Uğur'u buldu. Uğur'dan orta alana. İyi çıkartıldı tekrar Uğur. Berk. Çok iyi paslaşmalar Onfo F K'dan. Kaptırılan top şimdi. Araya doğru iyi bir top. Birebir pozisyon. Şut. Son bir müdahale var Fadıl'dan ve korner.
Harun. Harun.
Arda golü güzel anlattım.
Kaleye doğru son anda Mehmet. Üzerine gelen topu iyi şekilde bu dakikada kornere çelmeyi başardı. En geriye doğru şimdi bir pas. Topla iyi çıktı bu dakikalarda. Ketenpere ekibi ön alana doğru uzun bir top gönderildi. Onur geriye doğru döndü. Top şimdi sol kanada bir pas. Oyun alanı tutma çalışması Berkan'dan, oyun alanında tutamadı. Serbest vuruş kullanılacak tehlikeli bir noktadan. Şimdi kaleye doğru vuruş. Barajdan döndü bir kez daha taç. Kafalardan seken top şimdi bir ters top daha geldi. Sol kanattan şimdi hareket alanı olabilir. Ketenpere ekibi normalde forma numaralarını yazmıştık. O yüzden şu anda herhangi bir oyuncuyu tanımıyorum. Bundan dolayı özür diliyorum Ketenpere ekibinden. Şimdi bir kez daha sağ kanada açılan top. Osman zannediyorum topla hareketlendi. Ters bir top geldi. Osman güzel bir çalım, Enes şut denemesi ama başarısız.
Çekip dene, sonra bana şey basçılık para gelsin.
Dışarıya doğru bir pas. İlk hamlede iyi kontrol. Şimdi şık çalım denemesi öncesinde belki müdahale var. Seken topa vuruş dışarıya. Öncesinde faul var.
Kaleye doğru bir vuruş. Yanalar Onur Songun. Ortalama bir pas geçmedi şimdi kontra atak şansı araya doğru. Özgür Fedai bir kez daha içeriye geçmedi top. Şimdi kaleye doğru bir vuruş yandan dışarıya. Fadıl Onur orta alanda top istemişti Onur Songun. Sağ çizgide Berk'i buldu Berk. Onur bir kez daha Berk, iyi paslaşmalar Onur. Kaleye doğru vuruş. Son anda kritik müdahale devam etti pozisyon. Çaprazdan şut kaleye paralel gitti. Sağ kanatta Berk. Geriye doğru dönüldü Fadıl. İçeriye doğru gönderilen yüksek top doğrudan dışarıya. Kaleye doğru vuruş. İnanılmaz gol. Sağ çaprazdan harika bir şutla top ağlara gitti, öne geçti Ketenpere ekibi.
O bölgede golü atan isim kaleye doğru bir vuruşla topu ağlara gitti. Özgür Fedai golü kaydetti. Onfo F K ekibinde beraberliği getirdi takımına. Ketenpere ekibinde de golü atan isim Onurcan Kurt'tu.
Gel topla, gel topla. Onur boş, Onur boş.
Sağ kanatta Berk. İlerleyemedi topla.
Osman orada yok, orada yok.
Batuhan orta alana doğru gönderme düşüncesi, savunmanın da bir müdahalesi var. Yo. Samsun'da altında. Altın diye biliyorum ben. İçeriye doğru Özgür tek top denedi, geçmedi. Ters kanada doğru bir pas. Sağ kanada açılan top. Fadıl topla hareketli, Fadıl'ı yere gönderdi. Berkan sıyrılamadı rakibinden, sonrasında kaptırdığı top.
Şimdi out atışı kullanılacak, sağ kanada doğru açıldı top. Batuhan ön alana gönderdiği top, ilk hamlede iyi kontrol. Şimdi oyun alanına tutma çabası. Güzel bir mücadele örneği Ketenpere takımından orta alana doğru iyi paslaşmalar. Bir ters top geçmedi. bir bir. Güzel hareketler topla. O bölgede Onurcan devam edemedi pozisyona. Sağ kanada açılan top. Savunmada Fadıl'ın da müdahalesiyle taç.
Ne izliyorsun lan? Bu ne oğlum?
Berk sağ kanatta buluştu topla. Geriye doğru döndü top Uğur. Sol kanatta Fadıl. Fadıl uzaklardan kaleye doğru bir şut denemesi. Savunmanın müdahalesi var. Hızlı atak şansı olabilir. Sağ kanada doğru açılan topta. Onur Songun savunmasına desteğe gelmişti şimdi. Fadıl bir kez daha Onur Songun'u buldu. Onur Songun. Sağ kanatta şimdi Berk. Geriye doğru döndü top. Uğur'dan sol çizgiye Fadıl. Fadıl'dan ceza sahasına geçmedi top. Bir kez daha Uğur uzaklardan baktı kaleye Uğur. Kaleye doğru bir şut. Sekti savunmadan bir vuruş daha dışarıya. Özgür Fedai. Ceza sahası içerisinde penaltı noktasında güzel bir top geldi önüne. Ayağını iyi kapatamadı bu pozisyonda Özgür Fedai.
Şimdi Onur Songun baktı kaleye. İçeriye doğru gönderdiği top kontra atak şansı olabilir Ketenpere ekibi adına ama Onfo F K savunmasına iyi yerleşti. Çok hızlı döndüler. Şimdi Mehmet ön alana gönderdi. Onur Songun tek top oynadı. Sol kanatta Fadıl. Bir kez daha en geride Mehmet'i gördü. Mehmet'ten sağ kanada. Uğur ters bir top yaptı. Son anda müdahale vardı Onur Songun. Yine seken topta ikili mücadeleyi kaybetmedi. Top hala kendisinde. Onfo F K'nın kaptanı o Onur Songun ön alana gönderemedi. Seken topta yine Uğur iyi yere gönderdi Onur.
Kardeş mi onlar? Çok benziyorlar.
Benziyorlar. Uğur çekti sahne yine. Onur Songun. Döndü yüzünü kaleye doğru. Bu kez kaptırdığı top şimdi net şans olabilir Ketenpere takımı adına üç üç geliyorlar. Sağına doğru çekti. Savunma da yerleşmişti ama arkadan yapılan hareket hakemimiz devam kararını çıkarttı. Bıktım ya, bana bir su ısmarlasana vallahi ciğerim yandı.
Sen benim ısmarlamadın.
Konuşma ya. Berk.
Sessiz değil mi?
Yo.
Niye değil?
Berk. O ortalama gönderdi Onur Songun bir kez daha sağ kanatta Berk içeriye doğru çevirme düşüncesi. Taç. Sağ kanattan içeriye doğru yine bir top. Mehmet. Üzerine gelen topta hata yapmadı.
Kaç kaç dedin sen bu maçın?
Bir bir. Berk geriye doğru döndü Uğur. Uğur'dan sol kanada bir pas. Şimdi Onur baktı ceza sahasına doğru yine bir top Fadıl. Yüzünü döndü kaleye doğru. İçeriye pas geçmedi. Özgür Fedai müdahale yaptı. Sonra topa doğru hareketlenemedi.
Sıyrılamadı rakiplerinden orta alana doğru Fadıl. Çekti sağına Fadıl. İçeriye doğru geçmedi top.
üç numara bizim takımda.
Hı. Bir kez daha kaleye şut denemesi dışarıya.
Üç tane. Verdiyse ondan sonra bilmiyorum.
Yayın yok diyorlar. Yayın yok mu?
Var abi.